Beren'in her birinden yalnızca madeni 1 TL'nin bulunduğu iki kumbarası vardır. Bu kumbaralardan birinde 150 adet, diğerinde 90 adet para bulunmaktadır. Diyelim ki şurada 150 adet olsun. Bu tarafta da 90 adet olsun. Beren her gün bu kumbaraların birinden diğer kumbaradaki para kadar alıp harcadığında bir süre sonra kumbaralarda kalan para sayıları eşitleniyor. Şimdi bir kumbarada diğer kumbara kadar para alıyor. O zaman 150'lik kumbaradan 90 tane harcıyor. Şuradan 90 tane çıkaralım. 60 tane kalacak. Bu taraftan harcamadığı için burası 90. Sonra 60'a 90 oldu. Bu sefer 90'dan 60 tane harcayacak. Burada 30 kaldı. Bu taraf 60'tı zaten. Şimdi 60'a 30 oldu. Bu sefer 60'lıktan 30 tane harcayacak. Yani diğer kumbara kadar harcıyor. 30'a 30 oldu ve eşitlenmiş oldular. Ne diyor? Buna göre aşağıdaki durumlardan hangileri doğrudur diyor. Birinci arkadaşlar ifadeye bakacak olursak herhangi bir günün sonunda kumbaralarda kalan para sayılarının toplamını tam böler diyor. Şimdi herhangi günün sonunda kumbaralarda kalan toplam para şurada 60'a 90 150. Şuraya toplamları yazıyorum. Şuradaki toplamımız 60, 30 daha 90. Şuradaki toplamımız 30, 30 arkadaşlar 60 olacak. Zaten en baştaki toplamımız 150, 90 daha 240'tı. Ne diyor? Herhangi bir günün sonunda kumbaralarda kalan para sayılarının toplamını böler. Şimdi bir kumbarada kalan para sayımız 30 taneydi. Evet, 30, 60'ı, 90'ı, 150'yi ve 240'ı böler. Birinci maddemiz doğru. İkinci maddeye bakalım. Herhangi bir günün sonunda kumbaralarda kalan para sayılarının çarpımını böler. Evet, çarpımlarını yaparsan zaten 150 çarpı 90, 60 çarpı 90, 60 çarpı 30, 30 çarpı 30 her birinde 30 çarpanı olduğu için 30'a tabii ki bölünür. Üçüncüye bakalım. Herhangi bir günün sonunda kumbaralarda kalan para sayılarının EBOB'udur diyor. Şimdi sayılarımız 150'ye 90, EBOB'ları arkadaşlar bunlar zaten hepsi 30'un katları, dikkat edersiniz. 60'a 90, 60'a 30, 30'a 30. Zaten 30'un katları olduğu için EBOB 30'un katı çıkacaktır. Dolayısıyla 30'a bölünür. 3 numarada doğru olmuş olacak. EBOB'a bölmüş olacak. O zaman hepsi doğru. Cevabımız D şıkkı oluyor. Geldik ikinci soruya.
İkinci soruya bakacak olursak sorumuzda aşağıda A, B, C ve D markalı 4 yazıcı verilmiştir. Bu yazıcıların bir sayfalık tanıtım afişlerini yazmak için harcadıkları mürekkep miktarları altlarında gösterilmiştir. Tamam. Başlangıçta her birinde eşit miktarda, bakın eşit miktarda mürekkep bulunan bu yazıcıların her biriyle bu afişlerden eşit sayıda yazılıyor. Son durumda A, B, C, D ve yazıcılarında kalan mürekkep miktarları litre cinsinden sırasıyla A, B ve A, B, C ve D olmak üzere aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi burada dikkat ederseniz onun kuvvetleri hepsi farklı farklı. Hepsini aynı yapalım. Şurayı hepsi 10 üzeri eksi 9'da eşitleyelim. Tamam, burası 404 çarpı 10 üzeri eksi 9. Şurayı 3 basamak arkadaşlar sola doğru kaydırırsak 440 çarpı 10 üzeri eksi 9 olur. Şurayı yanına 2 tane 0 katarsanız 400 çarpı 10 üzeri eksi 9. Şurası ise bir basamak sağa doğru kaydırırsanız 444 çarpı 10 üzeri eksi 9 olacak. Hepsinin arkadaşlar onun kuvveti 10 üzeri eksi 9 olduğu dikkat ederseniz. Şimdi şu bir kağıtta 444 çarpı 10 üzeri 9 litre mi? Birim, evet litre mürekkep harcıyor. En çok bu harcıyor. O zaman bunun kalanı az olur. D en küçük olacak. Sonraki sayımız 440. B. Sonraki sayımız 404 yani A. Sonraki sayımız C. Ne kadar çok harcarsa kalan az olur. Bize kalanları sıralayın dediği için C büyüktür, A büyüktür, B büyüktür, D olacak. Yani A şıkkı oluyor burada. Evet, geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruya bir bakalım. Mutlaka 1 veya 1'den büyük, 10'dan küçük bir gerçek sayı ve n tam sayı olmak üzere A çarpı 10 üzeri n ifadesine bilimsel gösterim denir biliyorsunuzdur. Magenta, cyan, sarı renkli boyalar eşit hacimlerde karıştırıldığında, bakın eşit hacimler burası önemli. Elde edilen boyaların renkleri şekil 1'de gösterilmiştir. Şimdi şekil 1'e bakacak olursa magenta ile cyan'ı karıştırırsak mavi oluyor. Magenta ile sarıyı karıştırırsak kırmızı, cyan ile sarıyı karıştırırsak yeşil, üç rengi karıştırırsak siyah oluyormuş. Kare biçimdeki bir duvar, bakın kare biçimindeki bir duvar kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olan 4 bölgeye şekil 2'deki gibi ayrılmıştır. Bu bölgelerden B bölgesi karesel, diğerleri ise dikdörtgensel bölgedir. Şimdi önce şu uzunlukları bulalım. Karemizin bir kenarı 7. O zaman şurası da 7 olacak. Dolayısıyla şurası 1 oldu. Bu B bölgesi kare olduğu için şu kenarlarımız da 1, 1 olacak. Şuraya da 6 kaldı o zaman. Şu uzunluğumuzu da bulalım. Evet, 2, 1 daha 3. Burası da 3.
Devam edelim. Bu duvar her bir köşesi farklı, her bir bölgesi farklı renk olacak biçimde mavi, kırmızı, yeşil ve siyah renklerden birine her bir metrekare için 3 çarpı 10 üzeri eksi 7 metreküp boya kullanılarak boyanacaktır. Tamam. Bu boyama işlemi en az miktarda sarı boya kullanılarak gerçekleştirildiğine göre kullanılacak sarı boya miktarının metreküp cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Burada öncelikle şunu yapmalıyız. Sarı miktarı az olmalı. O zaman sarı miktarının az olması için A bölgesi mavi olsun. Çünkü hiç sarı kullanılmıyor dikkat ederseniz. A bölgesinden kurtulduk. Bununla işimiz yok. Peki D bölgesi önemli bizim için bir de. D bölgesinde sarı miktarı az olacak. Şimdi şuraya dikkat ederseniz 3 renk var, bir tanesi sarı. Burada 2 renk var, bir tanesi sarı. Burada 2 renk var, bir tanesi sarı. O zaman D bölgesi siyah olsun. Çünkü 3'e bölünüyor. Daha az sarı kullanılmış olur. Şu B ve C bölgelerinin yeşil veya kırmızı olması hiç önemli değil. Şurası yeşil olsun. Önemli değil zaten. Şurası da kırmızı olsun. Neden önemli değil diye sorarsanız zaten iki renk var. İki renk kullanıldığı için yarısı sarı, yarısı diğer renk karıştırılıp boyanacağı için önemli değil diyoruz. Şimdi D bölgesi arkadaşlar, D bölgesinin alanını bulalım. 3 çarpı 6. 3 çarpı 6 bu 18 metrekare yapacak. Bu 18 metrekareden her bir metrekareye 3 çarpı 10 üzeri eksi 7 metreküp boya kullanıyoruz. Bunu 3 ile çarpacağız. 3 çarpı 10 üzeri eksi 7 metreküp toplam boya kullandık. Burada 3 boya kullandığımız için arkadaşlar bunu bir de 3'e böleceksiniz. Her bir renkten kaç metreküp boya kullandığını bulacağız. 3'ler sadeleşir. Burada kullanılan boya miktarı 18 çarpı 10 üzeri eksi 7. Şimdi C bölgesi. C bölgesi kırmızı olsun. Burada metrekare olarak alanını bulalım. 2'ye 1, 2 çarpı 1. Değil mi? Uzun kenar 2, kısa kenar 1. 2 çarpı 1, 2 birim kare alanımız. Her bir metrekarede 3 çarpı 10 üzeri eksi 7 kullanıyorduk. Burada iki renk olduğu için kırmızıda 2'ye bölüyoruz. Her renkten ne kadar kullanacağımızı buluyoruz. Burada ikiler gitti. Ne yaptı? 3 çarpı 10 üzeri eksi 7 oldu. Geldik B bölgesine. B bölgesi zaten 1'e 1'di. Bir kare olduğu için bir birim kare. Zaten bir birim kare olduğu için 3 çarpı 10 üzeri eksi 7 kullanılacak. Şurayı daha güzel yazayım sizler için arkadaşlar. Sileyim. Evet.
3 çarpı 10 üzeri eksi 7 kullanılacak. Burada 2'ye bölüyoruz. Neden 2'ye bölüyoruz derseniz, çünkü 2 tane renk kullanılıyor yeşil bölge için. 2'ye bölünce burası da arkadaşlar 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 7 olacak. Bunların hepsini alt alta toplayalım. Alta toplarsak bunları şöyle 22,5 çarpı 10 üzeri eksi 7 olacak. Bunu da birimsel olarak göstermek için virgülü bir basamak sola doğru kaydırıyoruz. Yani şuraya getiriyoruz. 2,25 çarpı 10 üzeri eksi 6 olacak. Cevabımız D şıkkı oluyor. Uğraştırıcı arkadaşlar, gerçekten zaman alıcı bir soruydu. Hak veriyorum yani, belki kafanız karışmıştır. Dördüncü soruya bakalım o zaman. Bir ondalık gösterimin basamak değerleri toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterimi denir. Ondalık gösterimin çözümlenmesi denir. Ondalık gösterim çözümlenmesi onun tam kuvvetleri soldan sağa doğru azalarak devam etmektedir. Aşağıda farklı mobilya türlerinin birer adedi kaplatmak için kullanılan kumaşların metre cinsinden uzunluklarının çözümlenmiş hali verilmiştir. Şimdi tekli koltuk 6 çarpı 10 üzeri 0, burası 6 biliyorsunuz. Şunu yazarsak 6 virgül 10 üzeri eksi 1, 2 ve 5 yazıyoruz. Çünkü 10 üzeri eksi 1 onda birler basamağı, 10 üzeri eksi 2 onda yüzde birler basamağı 6,25. Peki burası ne olur? İkili koltuk 1 çarpı 10 üzeri 11, 1 çarpı 10 üzeri 0 yani 11 yapar burası virgül. Burada onda birler basamağımız 0, yüzde birler basamağımız da 5 var. Çünkü yüzde birler basamağımızın önündeki sayı 5. Devam edelim. Şurası 13 virgül. Onda birler basamağımız 4, yüzde birler basamağımız 5. Sandalyeye gelecek olursak 2,5 olacak. Onda birler basamağımız 5, birler basamağımız 2. Şimdi diyor ki birer adet tekli, ikili, üçlü koltuk ile 6 adet sandalye. Bundan 6 adet çarpı 6 yapacaksınız. Kaplatmak isteyen Serdar Bey 60 metre kumaş almıştır. Bu mobilyaların kaplama işlemi tamamladıktan sonra kalan kumaşın metre cinsinden uzunluğunun çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bunu 6 ile çarparsak burası 15 olur. 15 ile şuraları topluyoruz. Yani 6,25, 11,05, 13,45, bir de sandalyeler 6 tanesi 15 metre oldu, metrekare olduğu için topluyoruz. Toplayalım buraları. 5, 7, elde var 1. Toplarsak burası ne yapıyor? 5 yapıyor.
Ve şurası da 4 yapıyor. Yani 45,75 metrekare. Bunu 60'tan çıkaralım. 60'tan 45 virgül, çünkü toplam kumaş 60 metreydi. Çıkaralım. Şuralara 0 yazıyoruz. Bir onluk aldık. Şurası 10 oldu. 5 kaldı. Şurada 9 kaldı. Çıkarırsak 2 kalır. Şurada 9 kaldı. 4 oldu. Şurada da 5 kaldığı için 1. 14,25 oluyor. 14,25 olan arkadaşlar 1, 4, 2, 5 olacak bizim katsayılarımız. 1, 4, 2, 5. A şıkkında gördüğünüz gibi cevabımız var. Evet, gelelim 5. soruya. 5. soruya bakalım. Aşağıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı ve her bir kenar uzunluğu 60 santimetreden kısa olan dikdörtgen şeklinde bir karton gösterilmiştir. Bu kartonun kenarlarının birinin santimetre cinsinden uzunluğu farklı asal çarpanları toplamı 10. Bir de diğer kenarının santimetre cinsinden uzunluğu farklı asal çarpanların toplamı 15'tir. Burada dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Belki bu soruda zorlanabilirsiniz mantık yürütmekte. Buna göre bu kartonun çevresinin uzunluğu en fazla kaç santimetre? Şimdi bizim asal çarpanlarımız arkadaşlar, şöyle yazalım asal sayılarımızı. 2 var biliyorsunuz. Sonra 3 asal, 5 asal, 7 asal, 11 asal, 13 asal. 17'yi yazmıyorum çünkü farklı asalların toplamı 15'miş. 17 yazarsak 15'i geçmiş oluyoruz. Peki toplamı 10 olan asallarımız neler var? 2, 3 ve 5 var. Şimdi 7 ile 3'ü alabilirsiniz. Almayın bunu. Bunların toplamı 10. Bu kenarımız o zaman 2 çarpı 3 çarpı 5'ten 30 olsun. Peki toplamı 15 olanlar, bazılarınız şunu diyecektir. 3, 5 ve 7'yi alalım. Peki 3, 5, 7'yi çarparsanız 105 yapacak. Bir kenarımız 60 santimetreden fazla olamıyordu. Onun için bu durum söz konusu olamıyor. Bunları siliyoruz. Olmaz çünkü 60'ı geçtik dediğim gibi. Peki neler 15 yapar başka? 2 ile 13'ü alırsak, bakın 2 ile 13'ü alırsak bu da 15 yapıyor. Fakat burada farklı asallarının çarpımı 10, toplamı 15, tamam mı? O zaman şöyle de yazabiliriz. 2 ve 13'ü kullanıp asal çarpanları 2'nin karesi çarpı 13 olarak yazabiliriz. Bizim asal çarpanlarımız 2 ve 13 oluyor bu sayıda. 2'nin karesi 4 çarpı 13, bu da ne yapıyor? 56 yapıyor. Diğer kenarımız 56. O zaman kısa kenarlarımız 30 30, uzun kenarlarımız 56 56. Çevresini bulalım. 56 56 arkadaşlar Düzeltiyorum. 4 kere 13 52. Orayı düzelteyim. Bazen gözden kaçıyor. Sonra yorum kısmına yazıyorsunuz öğretmen çarpmayı yapamıyor falan. Olabiliyor. Gözden kaçıyor çünkü size anlatmak istiyoruz. 52 52 iki kenarımız artı 30 artı 30 toplarsak burayı 164 santimetre yapacak. 5. sorumuzun cevabı gördüğünüz gibi C şıkkı oluyor. Dikkat gerektiren bir soru gerçekten arkadaşlar. 60 santimetreden küçük orayı dikkat edeceğiz. Bir de hangi sayıları alacağız onları arkadaşlar düzenlemek, uğraşmak gerekiyor gerçekten. 6. soruya gelelim. 6. soruda A faktörü 0 ve M virgül N birer tam sayı olmak üzere A üzeri N çarpı A üzeri M, A üzeri M artı N, yani tabanlar aynı ise üstler toplanır. Tabanlar aynı ise bölmede payın üstünden paydan üstü çıkarılır. Şeklinde gösterilen A ve B komşu ülkelerinin şu andaki nüfusları eşittir. Tamam. Bu ülkelerden A'nın nüfusu her 25 yılda bir, B ülkesinin nüfusu her 40 yılda bir iki katına çıkıyormuş. Buna göre kaç yıl sonra A'nın nüfusu B'nin nüfusunun 64 katı olur? Peki biri 25 yılda bir, biri 40 yılda bir nüfusu iki katına çıkıyormuş. Bunların ekokunu bulalım. İkisi beraber kaç yılda bir birleşiyor bakalım ona. Burada 2'ye bölelim. 25, 20, 2'ye bölelim. 25'e 10, bir daha 2'ye bölelim. 25'e 5, 5'e bölelim. 5'e bölelim 1. O zaman ekokumuz şuradaki sayıların çarpımı, bu da 200 yapıyor. 200 yılda bir beraber iki katına çıkıyorlar. Peki 200 yılda bir A ülkesi 200'ü 25'e bölün 8. O zaman bu A ülkesi 8 defa iki katına çıkacak. Yani A ülkesi 200 yılda A ülkesi nüfusu 2 üzeri 8 katına çıkacak. Peki B ülkesine bakalım. 200'ü 40'a bölelim 5. B ülkesi ise 200 yılda nüfusu 2 üzeri 5 katına çıkacak. Her yıl 2 ile çarpıyoruz. Her yıl 2 ile çarpıyoruz. 2 üzeri 5 katına çıkacak. Peki devam edelim. Kaç yıl sonra 64 katına çıkar? Onu soruyor bize. Şu anda 2 üzeri 8'i 2 üzeri 5'e bölelim. Bu bunun kaç katı bakalım. Çıkarırsak 2 üzeri 3 oluyor. Değil mi? 8'den 5 çıktı. O zaman 8 katı olmadı.
Bunun 400 yıl sonrasına gidelim. 400 yıl sonra A ülkesi 2 üzeri 16, 400 yıl sonra B ülkesi 2 üzeri 10 olacak. Peki burada 64 katı oluyor mu bakalım. 216, 2 üzeri 16, 2 üzeri 10'a bölelim. Bu da 2 üzeri 6 yapacak. Bu da 64 oluyor. Evet, 400 yıl sonra A ülkesinin nüfusu B ülkesinin nüfusunun 64 katı oluyor. Neden 400 yıl sonrasına gittik? 200-200 yılları arttırıyoruz. Çünkü her 200 yılda bir ekokları birleşiyor. Bunun için 200 arttırdık. Cevabımız 400 oldu. Geldik arkadaşlar diğer sorulara. 7. soruya. Bundan sonra kareköklü ifadelerle ilgili sorularımız var. Bunlardan mutlaka arkadaşlar sorular geliyor. Dikkat edelim. Şimdi A, B, C birer doğal sayı olmak üzere A karekök B, A kare çarpı kare B olarak yazılır kök içine almak için. Eğer kök içindeki ifadeler eşit ise bunları toplayabiliriz katsayılarını A artı C çarpı B olarak kuralları vermiş. Aşağıdaki şekilde birbirine paralel olan A ile B yolları ve bu yollar arasında kalan araziler verilmiştir. Bu arazilerden kare biçiminde olan 3 arazinin alanları şekilde gösterilmiştir. Tamam. A ve B yolları arasında bağlantı sağlayacak şekilde bir yol yapılması planlanmaktadır. Yapılabilecek en kısa yolun hektometre cinsinden uzunluğu en yakın doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şu yeşil alan kök 12 hektometre kareymiş. Kök 12 metre kareymiş. Bunun karekökünü alalım. Burası 4 çarpı 3 olduğu için 2 kök 3 şu uzunluğumuz. Mavi alan karekök 48 yapıyoruz. Burası da 16 çarpı 3 olduğu için 4 kök 3 olacak bir kenarımız. Şu pembe alanımız karekök 27 yaparsanız 9 kere 3 bu da, o da 3 kök 3 olacak bir kenarın uzunluğu. O zaman bu karesel bölgelerin kenar uzunluklarını toplarsanız yani 2 kök 3, 4 kök 3, 3 kök 3 toplayın. 2, 4 daha 6, 3 daha 9 kök 3 yapacak. Şu bizim uzunluğumuz, yollar arasındaki mesafe 9 kök 3 oldu. Şimdi devam edelim buradan. 9 kök 3'tü. Bu 9'u içeri alalım. Yani nasıl alıyoruz? 9'un karesi çarpı 3. Yani 81 kere 3 kök 243 oluyor. Şıkların tek tek karesini alalım. Hangisi buna en yakın? 15'in karesini alırsanız 225. Şimdi 225 yetişmez. Yani kısa kalıyor. 16'nın karesini alırsanız 256. Evet yetişiyor, yeterli. 17'nin karesini alırsanız çok daha uzun oluyor. En yakın doğal sayı soruyor. En yakını burada 16 olduğu için cevabımız burada B şıkkı oluyor arkadaşlar.
Geldik 8. soruya. Şimdi iki tane burada 3 tane kuralımız var. Yukarıda vermişti zaten. Yine aynı kuralları bir daha okumayalım. Doğrusal bir koşu parkurunun üzerinde bulunan 3 koşucudan A noktasının başlangıç çizgisine uzaklığı karekök 128'dir. Şimdi karekök 128 64 çarpı 2 olduğu için burayı 8 kök 2 olarak alın. Yani şuradan şuraya uzunluğumuz 8 kök 2. B noktasının bitiş çizgisine uzaklığı 4 kök 2. Şurası 4 kök 2. C noktasında bulunan koşucu A ile B arasında olup B noktasına daha yakın. Tamam. Parkurun uzunluğu 512 kök 512 metre olduğuna göre C noktasının bitiş çizgisine uzaklığı metre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 512'yi şöyle düşünelim. 256 çarpı 2 olarak alalım karekök içinde. 256 da 16'nın karesi olduğu için 16 kök 2. Şu parkurun uzunluğu şu komple 16 kök 2 olacak. Devam ediyoruz. Peki 8'i gitti. 4'ü daha gitti. 16'dan 8 çıktı. 8, 4 daha çıkardık. 4. O zaman şurası 4 kök 2 birim. Şimdi tam ortada olsaydı şu taraf 2 kök 2, bu tarafta 2 kök 2 olacak. O zaman C'nin bitiş çizgisine olan uzaklığı 4, 2 kök 2 buradan, 4 kök 2 buradan, 6 kök 2 birim olabilir. En fazla. 6 kök 2'ye yakın olacağız. Unutmayalım. O zaman 6 kök 2 bunu kök içine alalım. Nasıl yapıyoruz? 6'nın karesiyle 2'yi çarpıyoruz. Bu da 36 çarpı 2 72. Peki B'ye kadar gelebiliriz. Yani 4 kök 2 de olabilir. Yani şu aralıkta olacak C sayımız. C'nin bulunduğu konum. Ortada olabilir. En fazla C'ye yakın olabilir. Yani C'nin çok yakın olabilir. C tam olarak diyemez. Aynı yerde olmuyorlar. O zaman 4 kök 2 kök içine alalım. 4'ün karesi çarpı 2. 4 kere 4 16. 16 çarpı 2 32. O zaman benim C noktam kök 72 ile kök 32 arasında bir sayı olmalı. Bu sayılar olamıyor. Bunun arasında C şıkkımız var. Karekök 48. Zaten 108 72'den büyük olduğu için hiç olmaz. Gelelim arkadaşlar, bu soruyu da bu şekilde çözdük. 9. soruya. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Güzel bir mantık yürütmemiz gerekecek. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir A kare çarpı B kök içinde olarak yazılır. Aşağıda verilen sepette Her birinin kütlesi kök 2 gram olan mavi, her birinin kütlesi 3 kök 2 gram olan kırmızı bilyeler bulunmaktadır. Bu bilyelerden belirli sayıda alınarak bir terazide tartıldığında toplam kütle 19 ile 200 gram arasında ve 200 grama daha yakın olduğu görülmüştür. Buna göre teraziye konulan mavi bilye sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Dikkat edelim. Şimdi o zaman şöyle yapalım. 19 ile 20 arasında mı? Bunların karelerini alalım. 19'un karesi 19'un karesi 361, 20'nin karesi 400. Bunu aldık. Şimdi benim bilye sayım, bundan kaç tane aldığımı bilmiyorum. Bundan kaç tane aldığını bilmiyorum. A kök 2 gibi bir sayı olması lazım. A kök 2 gibi sayı. Şimdi deneme yanılma yapalım. Diyelim ki 12 kök 2 olsaydı, bunun karesini alsaydık. 12'nin karesi 144, 2 ile çarp 288. Şu aralığa daha gelmedik. 13 olsaydı 13 kök 2 karesini alalım. 13'ün karesi 169. 2 ile çarp 169 çarpı 2 338. Evet, yine 361 ile 400 arasına gelmedik. Bu ikisi olmadı. 14 kök 2'ye bakalım. Karesini alalım. 14'ün karesi 196. 2 ile çarp 392. Evet, bu oldu. 400'e de yakın. 392. O zaman benim bilye sayım 14 kök 2. Ne diyor? Hangisi olamaz diyor. Bakalım. Mavi bilye sayım eğer 8 tane ise 8 tane ise buradan 8 kök 2 gelir. Kırmızı ne olur? 14'ten 8 kök 2'yi çıkarırsanız 6 kök 2 gelecek. Kırmızı. Şimdi kırmızım 3 kök 2'nin katlarıydı. Evet. 6 3'e bölündüğü için bu olur. Peki B şıkkına bakalım. 6 taneymiş. 6 tane mavi 6 kök 2 yapar. 14 kök 2'den 6 kök 2'yi çıkarırsanız burada 8 kök 2 yapacak. Ama kırmızı sayılarım 3 kök 2'nin katları. Yani 3'ün katları olması lazım şu önündeki sayının. Oldu mu? Olmadı. Uymadı arkadaşlar. Onun için cevabımız B şıkkı olacak. Çünkü 8 3'ün katı değil. 3'e bölünmediği için cevabımız olmuyor. 5 ve 2 oluyor. Olup olmadığını kendiniz de kontrol edebilirsiniz.
Geldik 10. soruya. Bu soru diğerlerinden biraz daha kolay. Rahatlıkla yapabilirsiniz bence. Ne diyor? A, B, C birer doğal sayı olmak üzere kuralı bize hatırlatmış. Az önce yaptık. Ne yapıyoruz? Köklü ifadeleri kök içinde çarpıyoruz. Kök dışındaki sayıları da kök dışında çarpabilirsin. Aşağıda aynı gün toprağa dikilen A ve fidelerinin dikildikleri gündeki boyların uzunluğu verilmiştir. Tamam. A fidesinin boyu kök 2 cm, B fidesinin boyu kök 3 santimetredir. Her yıl bir önceki yıldaki boyunun kök 3 katına çıkıyor. Bu da her yıl bir önceki yıldaki boyunun kök 2 katına çıkıyor A. Buna göre A fidesinin boyu 4 kök 2 santimetre olduğu yıl B fidesinin boyu kaç olur diyor. Şimdi A fidesinin boyu birinci yıl. Ona bakalım. Şimdi kök 2 ile başladık. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsanız kök 4 yani 2 olur. Birinci yıl 2. İkinci yıl bunu kök 2 ile çarpacaksınız. 2 kök 2. Üçüncü yıl 2 kök 2'yi kök 2 ile çarpacaksınız. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsak 2, 4 olur. Peki dördüncü yıl 4 kök 2 ile çarparsın 4 kök 2. Evet, 4 kök 2'ye ulaştık. Demek ki 4 yıl sonra oluyor. Şimdi B fidesine bakalım. B fidesi birinci yıl. Kök 3'tüm. Kök 3 ile kök 3'ü çarpacaksın. Her yıl kök 3 katına çıktığı için bu da 3 olur. İkinci yıl kök 3 ile çarp 3 kök 3. Üçüncü yıl 3 kök 3'ü kök 3 ile çarp. Kök 3 ile kök 3 çarparsanız 3. 3 kere 3 9. Dördüncü yıla gelelim. Kök 3 ile çarp 9 kök 3 olmuş oluyor. Cevabımız onun için C şıkkı olacak burada arkadaşlar. Evet, soruların çözümlerini sizler için bitirdik. Umarım bir hatamız yoktur. Hatamız da olabiliyor yani insanlık hali, hemen yazıyorlar. Hocam şurada hata yapmışsınız işte nasıl öğretmensiniz falan gibi yorumlar geliyor. Olabiliyor, insanlık hali, dilimiz sürçüyor, bazen kafamız da karışabiliyor. Herkeste olduğu gibi. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım sizler için arkadaşlar faydalı bir içerik olmuştur. Yine diğer ayların da Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarının da diğer aylarında örnek sorularını sizler için çözmeye devam edeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım güzel netler çıkarıp güzel puanlar alırsınız. Hoşça kalın.